Geçenlerde birisi bir videonun altına şunu yazmış. Hani isteyince oluyordu? Hani isteyince oluyordu? İsteklerimizi ortaya koymakta bir sakınca yok bence. Ee, ama isteklerimizin işte daha önce yaptığım hedef videosu gibi bize bağlı olan istekler olduğunda bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yani ben bugün simit yemek istiyorum. Tamam. Ya da ben bugün çiçeklerimi sulamak istiyorum. Okey. Hepsi sana bağlı bunların. Hepsini yapabilirsin. Ama sana bağlı olmayan şeylerle ilgili sen mesela bir kişisel gelişimci gelip sana diyorsa işte ilişkini manif- manifest et, işte sen her şeyini yaz. Böyle bir adam istiyorum, şöyle birini istemiyorum, böyle bir kadın istiyorum, şunsunu istemiyorum, böyle olmasın, şöyle olmasın, sigara içmesin, çok fazla televizyon izlemesin, çocuğu olmasın, daha önce de o da evlenmiş olsun falan. Bunları yazmak isteyince ilişkilerde hiçbir şeye yaramıyor. Ben sana söyleyeyim. Ama sen istek demek yerine kendine veya bunları yazmanın bir faydası olduğunu düşünmek yerine hayal kursan, mesela tercihim bu olur desen, yani şöyle bir şey hayatımda güzel olurdu desem bile bunlar olur. Ama isteğim bu, şu istekle, şu amaçla ve bu olursa ben bu ilişkiyi yaşayacağım gibi bir şey dersen, başta o senin hayatına gelmiş gibi gözükse bile uzun vadede oradan kaçar.